Merhaba canlarım, masama hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere Terazi burcu için geldim canlar. Terazi burcu için kapattım fincanımı. Hepinizin adına niyet alacağım. Sizler de niyetinizi alırsanız bakmaya başlayacağım inşallah. Yalnız bakmadan önce kartlarımızı karacağız. Kartlarımızı sizlerin adına güzel bir şekilde niyet alacağız. Başlayalım canlar inşallah. Hepinizin hayrına olsun. Alev kartlarımızdan da alalım. Evet canlar, açmaya başlıyoruz kartlarımızı. İlk seçmiş olduğum kart canlar, acı çekmek. İkinci seçmiş olduğum kartta özgürlük çıktı canlar. Acı çekmenin altına çekmiş olduğum kart alev kartından hicap çıktı canlar. Hicap çıktı. Dördüncü kartımda adalet çıktı canlar. Kartlarımızın anlamı şu ki, aklınızdaki kişiyle alakalı ya ayrılık yaşıyorsunuz, ya dediklerinizi yaptıramıyorsunuz veyahut da ayrılık yaşadığınız halde bir takım şeylerde acı çekiyorsunuz, vicdan azabı çekmiş olabilirsiniz veya da söylediğiniz sözden dolayı kendinizi cezalandırmış da olabilirsiniz. Ya da versiyonları sayıyorum canlar, hikayenize göre alın inşallah. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin inşallah. Acı çekmek aynı zamanda da aklınızdaki kişiyle alakalı terk edilmiş olabilirsiniz canlar. Bırakılmış olabilirsiniz. Ya da ayrılık acısı yaşamış olabilirsiniz. Veya da annenizi babanızı kaybetmiş olabilirsiniz. Bu şekilde acı çekmiş olabilirsiniz. Ama anladığım kadarıyla bu kartlara göre baktığım zaman aşk acısı yaşadığınız ortada, açık açık ortada. Çünkü burada diyor ki hicapta, Onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak ve içinde bulunduğu durumdan kurtulmaya istek, arzu. Yani bir olayın içindeyseniz veya da aklınızdaki kişi utanç duymuş olabilir veya da sizler utanç duymuş olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyi karşı karşıya geldiğiniz zaman utanç duymuş olabilirsiniz veya da aklınızdaki kişi sizi görmekten utanç duyabilir. Hicap duymak, yani hicap utançla alakalı. Özgürlük, aklınızdaki kişi ben şu anda özgürüm ama yani nereye kadar bir özgürlük yaşayacağım? Benden adalet isteyebilir veya da adalet sağlamadığım kişi benden hesap sorabilir diyor aklınızdaki kişi. Ve siz adalet istiyorsunuz gerçekten. Çünkü diyorsunuz ki bir durumun ya da kişiye karşı adil olma, haksızlığa farkına varma, ilahi adalet diyorsunuz. Ben adalet istiyorum diyorsunuz canlar. Siz diyorsunuz ki eğer aklınızdaki kişi ailesi varsa ailesine dönmüş gitmiş olabilir. Çünkü burada hicap utanmaç, yani utanmak diyor. Konuşturmadı beni enerjisi. Utanmak yani hicap ediyor. Sizi karşı karşıya gelmek, ya bir gizli bir işi vardı açığa çıktı. Bundan sebep ayrılmış olabilirsiniz ya da utanç duyuyor sizin karşınıza çıkmaya, izah etmeye, anlatmaya utanç duyan bir aklınızdaki kişi var canlar. Burada da siz diyorsunuz ki kesinlikle ben sizden alacaklıyım ve adalet istiyorum. Ailenle benim aramda bir takım şeyleri bana vaat verip de uzaklaştın, bana acı çektirdin. Ben adalet istiyorum. Aylarımı, yıllarımı, günlerimi, senelerimi aldım benden diyorsunuz. Ben adalet istiyorum diyorsunuz. Gerçekten de adalet istiyorsunuz canlar. Evet canlar, kartlarımızı şöyle koyalım. Bir canımıza niyet alalım inşallah. Haydi niyetimizi alalım. Kolektif bir faldır. Bunların hepsini niyet alıyoruz ve niyetlerinizi de size alıyorsunuz. Bakmaya başlıyoruz inşallah. Evet canlar, hepinizin adına niyetimizi aldık. Bir canımın içi şu şekilde canlar. Gördüğünüz gibi. Evet canlar.
Canlar aslında bu ayı, bu haftayı çok güzel bir şekilde geçireceksiniz inşallah. Şanslı bir haftada, şanslı bir aydasınız. İş konusunda, maddiyat konusunda, aşk konusunda çok şanslı bir aya, çok şanslı bir haftaya giriyorsunuz. Aynı zamanda da uyarılar var. Bu uyarılara eğer uyarsanız sizin için çok güzel olacak. O zaman adaleti ve adilliği yakalamış olacaksınız. Aynı zamanda da huzuru, mutluluğu yakalamış olacaksınız canlar. Evet canlar, uyarılar şunlar ki: eğer ayın 14'ünde 15'inde sessizliğinizi ve sakinliğinizi kollar korursanız, sinirli ve hakimliğinizi kollarsanız, sinirli olmazsanız eğer bir takım şeylere kazanmış olursunuz. Aşkta, parada, saadette ve iş yerinde eğer çalışıyorsanız burada da sinirlerinize hakim olursanız kazanan sizler olacaksınız inşallah. Eğer ayın 14'ünde 15'inde 16'sına kadar bir takım şeylere sinirlerinize hakim olmazsanız çok şeyleri kaybetmiş olursunuz. Bu sizin için çok kötü bir an yaşamış olursunuz. Aynı zamanda da olayların içerisinden çıkılmayacak bir hale gelmiş olursunuz. Ama sinirlerinize dediğim gibi kendinize sakin ve sinirlerinize hakim olursanız çok da güzel bir ilerleyeceksiniz. Aşk, para, şans sizden yana olmuş olacak. Bunların üzerine de konmuş olacaksınız inşallah. Ayın 16'sı ile 17'sine çok dikkat edin canlar. Eğer çalışıyorsanız iş yeriyle alakalı amirlerinizden, ustabaşlarınızdan veya da iş yerinizin müdürleriyle ilgili bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Bu yaşanan sıkıntılara da sessizliğinizi kollarsanız, sessiz kalırsanız sizler gerçekten hem bir rütbe atlamış olacaksınız veyahut da işiniz sizleri de daha üst boyutuna getirmiş olacaksınız. Aynı zamanda da paranızla ilgili bir rızık artmasına güzel bir şekilde sevinmiş olacaksınız. Eğer evliyseniz eşinizle ilgili bir takım problemler yaşamış olabilirsiniz geçmişte. Bu hafta, bu ay bunlarla birlikte uzlaşmaya karar vereceksiniz. Beraber mutluluğu yakalamış olacaksınız. Çocuklarınızla vakit ayıracaksınız. Çocuklarınızla birlikte beraber eğlenip, beraber oturup, beraber kalkacaksınız inşallah. Arkadaş çevrenizle ilgili de bir takım sizin dedikodunuzu yapmış olabilir. Arkadaşlarınızın çevresinde bir dedikoduya mail olmuş olabilir veya da duymuş olabilirsiniz. Buna canınız sıkılmış olabilir. Ama bunları boş verirseniz, bunlara aldırış etmediğiniz takdirde sizi kıskanan insanlar ne kadar yükselişinizi gördükçe daha beter kıskanacaklar. Siz o insanları kimin iyi, kimin kötü olduğunu daha iyi anlamış olacaksınız inşallah.
Bekar kardeşlerim varsa eğer aklınızdaki kişiyle alakalı veya var veya yok. Yani evliliğe hazırlıklı olmuş olacaksınız. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Evlenme kararı alabilirsiniz. Veya da söz gibi, nişan gibi böyle bir olaylara bu hafta ya da bu ayın içerisinde girişmiş olabilirsiniz. Sizler için en hayırlısı da bu olacak inşallah. Ha yok ben nişan falan yok, aklımda kişi de yok ama nasıl olacak ki derseniz eğer bir anda karşınıza çıkabilir, aşık olabilirsiniz ve bundan da uzlaşabilirsiniz. Fikir anlaşması yapmış olabilirsiniz, evliliğe adım atmış olabilirsiniz canlar. Eğer gerçekten ayrılık varsa ki burada bir kişinin ayrı olduğunu görebiliyorum. Burada aklınızdaki kişiyle alakalı acı çekme kartını göstermiştim canlar sizlere. Gördüğünüz gibi. Acı çekme tarafındasınız şu anki durumda, gerçekten acı çekiyorsunuz. Aynı zamanda da aklınızdaki kişiyle alakalı uzlaşma yoluna çok denemişsiniz ama maalesef ki kaybetmişsiniz, arkasını dönüp gitmiş. Bununla ilgili de bir sorunlar yaşamaktasınız. Aynı zamanda da çekişmeli bir ayrılık olduğu için tartışmalı, çekişmeli ve kıskançlık yüzünden bir aranızda bir açıklık olmuş. Bu açıklığı kapatmak için elinizden geleni yapıyorsunuz canlar. Aslında ayrılmadan önce bir takım şeylerde ego yapmışsınız. Yani ego yaptığınız için de karşı taraf bunları kaldıramamış, terk etmek istemiş ama aklınızdaki kişiyi hala unutmuş bir insan değilsiniz. Yani dünya bir araya gelse ben ondan ayrılmam, onunla beraber olmak istiyorum diyorsunuz. Elinizden gelen çabayı da gösteriyorsunuz ama karşı taraf bir türlü dönmek ve adım atmak istemiyor canlar sizlere. Bu yüzden de acı çekiyorsunuz ve hasret duyuyorsunuz, özlem duyuyorsunuz. Yaşadığınız ne varsa anılarınızla ilgili buğur buğur anıları yaşamış oluyorsunuz ve siz de acı çekmiş oluyorsunuz canlar. Fakat sanki arada bir engel var. Yani bir insan bir engeli var. Eşi olabilir, akrabası olabilir, annesi olabilir, ablası olabilir, yani kuzenleri olabilir. Sanki aranızda böyle bir insanın bir engeli var. Bu engeli aşması mümkünatı yok. Çünkü o engeli aşarsa da onların kalbini kırmış olacak. Eğer size dönmüş olursa onları sırtını dönerse de kendini affetmemiş olacak. Yani bu yüzden de sizi çok uyarmış canlar aklınızdaki kişi. Bir takım şeylerini anlatmış sizlere ama sizler bir takım şeylerden sonra asla ve asla affetmemişsiniz. Ondan sonra da burada gördüğüm kadarıyla öyle bir kopup gitmiş ki sizden. Yani gerçekten acı çekeceğinizi anlayamamışsınız. Yani ben bunun peşine düşerim ya da acı çekerim, aşkından yanar tutuşurum, böyle bir şey aklınızın ucundan bile geçmezken gerçekten çok büyük bir şekilde için için yanıp ateşin içine düşmüş kadar yanıyorsunuz canlar.
Aklınızdaki kişiyle alakalı gece gündüz düşünceleriniz aklınızdaki kişiyle alakalı ve gerçekten de çok büyük acı çekiyorsunuz. Ama alacaklı mısınız? Evet, sevgiden yana, aşktan yana alacaklısınız ve aynı zamanda da bakın kartlar ne kadar doğru söylüyor. Ne çıktıysa filcanda da aynı şekilde çıkıyor canlar. Adalet istiyorsunuz. Burada sanki bir terazi var. Bu terazide adalet istiyorsunuz. Bir taraftan da özgürlüğüne kavuşan bir aklınızdaki kişi var. Bir taraftan da aklı sizde, gözetlemekte. Yani sizden haber alıyor. Evet, ama siz ondan kesinlikle ve kesinlikle hiç haber alamıyorsunuz. Hem engeli var hem de sizde iletişim yok canlar. Yani size eyleme hiçbir zaman için geçmiyor. İletişime geçmiyor. Siz ufak tefek bir haberler almaktasınız ama ne kadar aldıysanız da haberinizi size yeterli gelmemekte. Ama karşı taraf, aklınızdaki kişi gerçekten sizden haber alıyor. Ama adım atmak istemiyor, görüşmek istemiyor. Yani bir zaman bu da hicap vardı canlar. Utanç duyuyor demiştim. Aslında utanç duyduğu taraf şu: ailesini kıramadığı için, bir takım şeylere karşı koyamadığı için, yani bu sebepten dolayı da sizlere hiçbir şey söylememekte ve gerçekten de terk edip elini ayağını çekip uzaklaşma kararı almış ve uzaklaşmış sizden canlar. Bu yüzden de siz burada acı çekiyorsunuz. Evet canlar, fincanımıza bakalım. Sonra bir kart daha seçelim sizlere. Evet, parasal yönden bolluk bir aya, bolluk ve bereketli bir aya gireceksiniz canlar. Gerçekten çok güzel bir paraya sahip olacaksınız. Ayın 17'si dedim ya uyarıydı. 18'i 19'unda rızıklarınız gelmeye başlayacak. İş yerinde bir takım sıkıntılar olabilir, yetinemeyebilirsiniz. İşiniz ağır olabilir, yetişemeyebilirsiniz. Saatleriniz, günleriniz size zamanlarınız yetmeyebilir. Bu yüzden de biraz sıkıntı, bunalıma düşmüş olabilirsiniz. Eğer sabırlı davranırsanız sizler için daha hayrınıza olacak inşallah. Ayın 18'i 19'unda rızık kapılarınız açılacak. Paraya da para demeyeceksiniz. Bir takım şeylere ortaklık gibi veya da bir işe girişmek gibi, ek iş gibi böyle bir şeyler girişeceksiniz. Bundan da çok güzel bir para elde etmiş olacaksınız. Gezmek isteyeceksiniz, tozmak isteyeceksiniz. Aynı zamanda da seyahatlere çıkmak isteyeceksiniz ve bunda da başarılı olacaksınız. Eğer üniversite okuyan kardeşlerim varsa üniversiteyle alakalı çok güzel sevinçli haberler alacaksınız. Gerçekten de başarılara ulaşacaksınız inşallah. Bunlardan yana da güzel bir haberler alabilirsiniz. Gerekirse evladınızdan, gerekirse sizler eğer okuyorsanız güzel bir haberler alacaksınız. Üniversite ile ilgili kazanmış ve kazançlı olmuş olacaksınız inşallah. Evet canlar, fincanımız bitti. Alev kartlarımızdan tekrar bir tane daha seçelim sizler adına.
En son adalet çıkmıştı. Neyin adaletini istiyorsunuz? Zaten açık açık ortada. Neyin acısını çekiyorsunuz? Buna da bakalım canlar. Dönüşüm. Gördüğünüz gibi dönüşüm çıktı canlar. Ben buraya bir tane daha seçeyim. Vuslat. Bu kadar doğru söylüyor bakın. Kartlar o kadar doğru söylüyor ki. Dedim ya, hani dili yok ama o kadar güzel kendini ifade edip anlatıyor ki bu kartlar. Gerçekten. Bakın burada diyor ki dönüşüm diyor. Olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı diyor. Yeni sayfa açmak isteyebilirsiniz. Aklınızdaki kişi yeni sayfa açmış olabilir. Yeni sayfalar kendine dönüşüm yapmış olabilir. Ama size dönüşüm değil. Hayatıyla ilgili bir karar vermiş olabilir. Yeni sayfa açmış olabilir. Hayatıyla ilgili kendine güzel bir şekilde dönüşüm sağlamak isteyebilir. Fakat vuslat da burada en son çıkan kartımızda özleme çekilen ve sevilen, bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilen, erişmek diyor. Yani özlenen bir kişi var. Birbirinizi özlüyorsunuz gerçekten. Ama sizi ayıran bir sebep var canlar. Çünkü ailesi olabilir dedim ya, eşi olabilir, ailesi olabilir, çocukları olabilir ya da annesi, babası, kardeşleri olabilir, kuzenleri olabilir. Sizi ayıran bir sebep var. Aileden gelen bir sebep ya da akrabasından gelen bir sebep vardır ki siz birbirinize gerçekten bir özlem duyuyorsunuz canlar. Bir de ikinizin arasında inanılmaz derecede ikinizde bir ego var. Yani ben gitmem o gelsin, o gitmezse ben gitmem, ben gelmezsem o gelmez. Bunun gibi bir ego var. Egonuzu yenmediğiniz takdirde, ailesini aşmadığı takdirde bir kavuşma yok ama ikinizin arasında vuslat var. Çünkü özlem var. Birbirinize duyduğunuz bir özlem, bir aşk var gerçekten ama maalesef ki bir araya gelememekte ego, yani bayağı bir egonuz var diyorum canlar. Bugünkü videom bu kadardı. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın inşallah.